Hamza. Aa, uykum var. Sana çok mutlu bir haberim var. Abuzettin kıllı bacak, Abuzettin kıllı bacak kıl kıl. Çok mutluyum. Okul mu yandı, okul mu yandı? Yok, okul saati geldi. Hadi kalk, kahvaltını yap. Ya, başım ağrıyor. Başka? Ee, midemde şey ya. Ney? Ee, ekşiyor. Böyle böyle ses çıkıyor. He, başka? Ee, bulanıyor. Allah Allah. Bulanıyor mu, ekşiyor mu? İkisi de var. İkisi de. <laughs> Başka? Karnımın etrafı sancıyor. E oğlum, sen hamilesin. <laughs> Üstelik doğum başlamış. <laughs> Kalk kalk kalk. Kalk. Hastaneye yetişelim. Oradan da okula gidersin. Yine mi kurtulamadım okuldan ya? <laughs>